Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na yapılan provokatif eylemle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Olmaması gereken bir şeydi. Keşke olmasaydı. Bu kadar.
Eyvallah, sağ olun. Hemen beyefendi diyeyim, nasılsınız, merhaba.
Merhaba.
Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na yapılan provokatif eylemle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'de olmaması gereken bir olay ama e, ne yazık ki artık seçimi almak için her türlü yola başvuruyorlar.
Peki e, orada e, Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingi olsaydı ve aynı bir provokatif eylem olsaydı e, güvenlik e, kuvvetleri ne yapardı abi orada? Kolluk kuvvetleri ne yapardı?
Hiçbir şey yapmazlar.
Anında müdahale eder miydi abi?
Aynen müdahale ederlerdi ve her şeyi de e, hasır altı yaparlardı. Bu kadar basit.
Diyor. Kim diyeyim? Merhaba beyefendi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na yapılan provokatif eylemle ilgili ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Kınıyorum kardeşim. Kınıyorum, kınıyorum. Olmaması gereken şeyler. Biz hepimiz kardeşiz.
Eyvallah. Abla hoş geldiniz.
Yani ben bir seçime gidiyoruz, savaşa gitmiyoruz.
Buyurun.
Ben yıllardır bu seçimleri gördüm. yetmiş beş yaşındayım ben. Böyle bir şey görmedim kardeşim.
Bu zamana kadar böyle bir şey yaşanmadı yani Cumhuriyet tarihinde.
Yemin ediyorum ya, siz, siz de bakın yani televizyona çıkarlardı, birbirleriyle konuşurlardı.
Evet.
Özal zamanı, daha sonraki dönemde İnönü zamanı.
Demirel zamanı. Evet.
Ama şimdi kardeşim ya anlayamıyorum yani. Çok üzülüyorum.
Eyvallah.
Bu vatana vergi veriyoruz, askerlik yapıyoruz, özgür yaşamak istiyoruz.
Eyvallah. Peki aynı şey e, Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinginde öyle bir provokatif eylem yapılmış olsaydı e, kolluk kuvvetleri ne yapardı?
Güç kimdeyse hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey yapmazlar.
Aynen, aynen.
Hicap duyardık. Türklüğümüzden hicap duyardık.
Eyvallah. Hocam pardon beyefendi, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendirelim ki? Cahil desek cahil değiller. Yani bunlar
Yani onlar kendileri yapmadı bunu, birileri yaptırdı mutlaka.
bunları yaptırdılar ama yani yayınlanan fotoğraflarda ben anlamıyorum yani polis de gözüküyor. Yanlarında o da gözüküyor. Doğru mudur değil midir? Yani bizim e, şeyimiz değil ama bence halkı tahrik etmek istiyorlar.
Eyvallah. Aynı şey A K P mitinginde olsaydı, Tayyip Erdoğan'ın mitinginde olsaydı ne olurdu orada?
Tutuklanırlardı.
Anında müdahale edilir miydi?
Anında. El konulur. Tabii canım, İçişleri Bakanımız var ya, o her şeye müdahale edebilen birisi.
Eyvallah.
Maşallah var yani. Yani başka söyleyecek bir şeyim yok. Yazıklar olsun.
Eyvallah.
Yazıklar olsun yani.
İlgili ne düşünüyorsunuz abi?
Evet, kınıyorum.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Aynı şey A K P yapılmış olsaydı ne olurdu?
Çılgın.
Ne yapardı İçişleri Bakanlığı, polis orada? Anında müdahale eder miydi?
Görülmemiş şeyler yaşıyoruz. Yani izah etmek de zor.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bakın Erzurum'da yapılan hareketleri, e, Erzurumlular bunu asla yapmadılar.
Evet. Kesinlikle.
Kesinlikle. Dadaşlar bunu hayatta yapmazlar.
Yapmazlar zaten.
Çünkü Dadaşlar Kurtuluş Savaşı'ndan önce Erzurum Kongresi'nde tarih yazdılar. Bunun için hiçbir dadaş, hiçbir dadaş torunu bunu yapmış değildir. Bunlar provoke ve ama karşısında bizim gibi sabırlı insan, biz yirmi beş sene sabrettik ama on dört Mayıs gecesi sabrımızı, nezaketimizle, e, arkadaşların çalışmalarıyla şey yapıyor. Şimdi buradan da e, ileteyim. Bu akşam bizim bir Fener Alayı, C H P olarak bir Fener Alayı yürüyüşümüz var. Fahrettin Altay'dan Uğur Mumcu'ya kadar bütün İzmirlileri, Konak, Karabağlar hepsini davet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin selameti için herkes önce vicdanını sonra namusunu eline alarak oy vermeye gitsinler. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Ben teşekkür ederim. Yürü abla.
Gitsin. Her şey ne oldu? Pahalandı.
Evet.
Ee daha ne?
Gider mi?
Gidecek tabii. Göndereceğiz.
Eyvallah.
Göndereceğiz.
Teşekkür ederim. Merhaba hanımefendi. Dursaydınız.
İnşallah gitsin, inşallah.
Hemen durdunuz. Gelin böyle şuraya. Şöyle diyeceğim. Ee, Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na yapılan provokatif eylemle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Öyle olmamalıydı, yazıklar olsun.
Neden oldu efendim böyle bir şey? Niye yaptılar?
Bence halkın kendini yaptığına inanmıyorum.
Evet, aynen aynen. Birileri mi yaptırdı diyorsunuz?
Kendi
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kınıyorum. Demokrasiye yapılan bir darbedir.
Eyvallah.
O kadar söylüyorum.
İçişleri Bakanı dedi kendileri yaptılar dedi.
İftira. İftira. Kınıyorum.
Eyvallah.
Bunların her kelimesi yalan. Yalan konuşuyorlar.
Eyvallah. O aynı şey onların e, mitinginde yapılmış olsaydı e, kolluk kuvvetleri ne yapardı?
Neler yaparlardı? Neler yaparlardı? Gerekli olan her şeyi yaparlardı.
Anında müdahale edilir miydi sizce?
Edilirdi. Edilirdi. Ama bu adamlar, Anadolu'da bir kelime vardır. Kelle kese kör mısın derler. Bu adamlar onu uyguluyorlar ve Cumhuriyeti, demokrasiyi tanımıyorlar. Bu adamların ağzından çıkan her kelime kendilerine göre doğru. Kendilerine göre doğru.
Kendilerine oy vermeyenleri terörist ilan ediyorlar.
Evet.
Yani şimdi siz ona oy vermeyeceksiniz, terörist mi oluyorsunuz?
Ben bu yaşıma kadar böyle rezalet bir iktidar görmedim.
Eyvallah.
Hiçbir cumhurbaşkanı, hiçbir başbakan görmedim. Adeta kendinden olmayanları vatan haini diyor. Vatan haini diyor, kitapsız diyor, şerefsiz diyor.
Evet. Maalesef öyle.
Çok ayıp ve terbiyesiz konuşmadır.
Evet.
Yakıştıramıyorum.
Aynen.
Demokrasiye yakışmayan kelimeleri konuşuyorlar.
Eyvallah. Biz dedi e, bir söyleminde yine e, biz dedi emri dedi Allah'tan alıyoruz dedi. Onlar dedi kandilden alıyor dedi.
Onlar kendilerine göre uydurma kelimelerdir. Kendilerine göre uydurma kelimelerdir. Asla kabul edilemez öyle kelimeler.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir siyaset dili efendim bu böyle?
Vallahi hiç görmediğimiz bir siyaset. Cumhuriyet kuruldu kurulalı böyle bir siyaset görmedik, yaşamadık.
Eyvallah.
Yaşamadık. Adeta padişahlık. Kendilerine Vahdettin Abdülhamit sanıyorlar.
Eyvallah.
Onu uygulamak istiyorlar.
Evet. Bu ülkenin sahibi e, ülkeyi yönetenler değil halktır. Değil mi efendim?
Ha, halktır evet.
Ama onlar kendilerini bu ülkenin sahibi mi zannediyorlar sizce?
Sa- sahip, sahibi sandı diyorlar.
Nasıl zannediyorlar?
Sahibi sandı diyorlar. Bunlar
Yani bir şekilde e, yani vatandaşı şimdi ikiye böldüler. Yüzde elli, yüzde elli hemen hemen. Öyle mi?
evet.
Onlara oy verenler, vermeyenler.
Evet.
E, biz bizi yok mu sayıyor yani? Biz, ben de ona oy vermeyeceğim.
Bizi yok sanıyor. Kendi görüşünden olmayanları vatan haini diyor.
Evet.
Ben bu yaşıma kadar böyle bir iktidar görmedim. Bir iktidar görmedim. Bunları adeta kınıyorum.
Eyvallah. Ne olur on dört Mayıs seçiminde efendim sizce?
Umarım demokrasi kazanır. Adalet kazanır, cumhuriyet kazanır. Atatürk, Atatürk kazanır. Kılıçdaroğlu kazanır.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel.
Vallahi çok vahim bir durum bence. Ee, kınıyoruz yani bu eylemi. Taş atarak hiçbir şey olmaz. Yani sevmeyebilirsiniz. Ama böyle acayip bir güdüyle hareket etmek insana yakışmıyor.
Yani çoluk çocuk yaşlı insanlar, gençler yaralandı. Koca koca taşlar.
Kesinlikle, yani kesinlikle yani taş atarak hiçbir yere varılmaz. Daha da çok e, taş atarak batarlar yani.
Ne yapmak istiyorlar acaba sizce?
E, ortalığı insanları birbirine katmak istiyorlar. İnsanı insana kırdırmaya çalışıyorlar. Terör yaratıyorlar.
Evet.
Başka bir şey değil yani.
Eyvallah.
Güzellik ve iyilik kazanacak. Adalet kazanacak. Hukuk kazanacak. Ve kalp yapan eller kazanacak. Taş atan eller kazanmayacak.
Eyvallah.
Bunu da böyle bilsinler yani.
Aynı e, provokatif eylem A K P'nin mitinginde olsaydı e, kolluk kuvvetleri ne yapardı?
Ya tabii ki müdahale olması lazım. Ya zaten biz böyle bir şey yapmayız. Bizim yapacağımız anca budur yani.
Evet.
Bu kalptir.
Aynen.
Biz taş atmayız. Biz terör eylemine e, Şey tutmayız yani, tabak tutmayız. Kesinlikle böyle bir şey kabul etmiyorum ben.
Eyvallah.
Yani budur. Yani Cumhuriyetimizi devam ettireceğiz. Atatürk'ün verdiği bize bu ülkeyi, bu toprakları kesinlikle kimseye vermeyeceğiz. Hizbullahçıları da kaptırmayacağız. Teröristlere de kaptırmayacağız. Biz terörist değiliz kesinlikle. Ve hepimiz kardeşiz. Kürt, Türk, Alevi hepimiz kardeşiz. Ve bu kardeşlik de böyle devam edecek.
Aynen.
İnsan insana da kesinlikle kırdırmayacağız. Hepimiz kardeşiz arkadaşım. Biz birbirimize düşman edemeyecekler.
Evet. Aynen.
O kadar.
Ben teşekkür ederim.
Tek kelimeyle barbarlık. Ama Ekrem İmamoğlu ne dedi? Kardeşiz dedi. Bitmiştir. Herkesin fikri zikri ortada.
Eyvallah. Aynı provokatif eylem. Ee, yani herhangi bir A K P e, milletvekili adayının e, ya da e, Cumhurbaşkanı'nın mitinginde olsaydı e, kolluk kuvvetleri ne yapardı?
O şeye Kılıçdaroğlu'na ne yaptılar? O bir tane adam yumruk attı.
Evet. Bir eve sığındı, o evi de yakmaya kalktılar.
Kimse sahip çıktı mı? Ha, o evi de yakmaya kalktılar. Nedir bu? Demokrasi midir? Özgürlük müdür? İnsanlar bir kelime özgür kelime konuşamıyor. Anında hapse atılıyoruz. Bu özgürlük mü? Demokrasi mi bu? Bıktık artık, yeter. Çiftçimiz mağdur. Ondan sonra iş adamı mağdur. Toprağımız kalmadı. Fabrikalarımız satıldı. Toprağımızın yüzde doksan dokuzu bildiğiniz gibi.
Yabancılara satılmış tarım arazilerinin binlerce
İşte onu söylem, onu söylemiyorum hapse atarlar diye.
atamazlar. Hiç korkmayın. Hiçbir şey yapamazlar. Korkmasın vatandaşlar. Korkmayın arkadaşlar.
Kanal İstanbul'da ne oldu? Kanal İstanbul inadına yapacağım diyordu. Ekrem İmamoğlu ne dedi? Yaptırmayacağım dedi. Olay bu.
Eyvallah.
Olay bu. İyi ki Ekrem İmamoğlu Rabbim yaratmış. Ondan bin kere Allah razı olsun. Onunla yeşerdik. Ekrem'le yeşerdik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben
Nerede?
Vallahi hiç yadırgamadım. Cumhuriyeti kurulmadan önce de bu zihniyet vardı. Bugün de varlar. Nelerine sığdıramaz Cumhuriyeti bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Nasıl aşarız bu e, süreci?
Bakın, biraz önce neden bahsettim? Cumhuriyet kurulmadan da dahi vardı bunlar.
Eyvallah. Sabır.
Dahası var mı?
Sabır. Öyle mi?
Dahası var mı?
Eyvallah. Eyvallah.
Bu kadar.
Teşekkür ederim. Nerede?
Doğru bulmuyorum. Yani e, halkımızın bu tür e, sıkıntılarla karşı karşıya kalmaması gerekiyor. Bunun için e, yöneticilerimizin de siyasilerimizin de dikkatli olması gerekiyor.
Eyvallah. İçişleri Bakanı dedi kendileri yaptırdılar dedi.
Yani ben bu konuda e, sadece dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Eyvallah. Sağ olun. Hemen beyefendi diyeyim. Erzurum'da yapılan, nereden? Pardon, affedersiniz. Sen diyeyim abi.
Ben
Oradaki harekete lanetliyorum. Yani Türkiye olarak bu yaşa geldim, ben öyle bir şey görmedim.
Eyvallah. İçişleri Bakanı dedi, kendileri yaptırdı dedi.
İşte yalan söylüyor. O, o, o şahısla ben yüz yüze çok konuştum. Yani eskiden. Ama şimdi insan yanında tanımaz.
Eyvallah.
Böyle bir insan yani. Kendi FETÖ'cüsü, şimdi FETÖ'cü ötekiler. Başta Tayyip Erdoğan olmak üzere.
Eyvallah.
Bekir Bozdağ. Hepsi. Ama yazıklar olsun hepsine.
Eyvallah babacığım. Sağ ol. Eyvallah.
Yani yapılmaması gerekiyor tabii.
Teşekkür.
Yapılmaması gerekiyor tabii. Kimse, kimse kimseye yapmaması gerekiyor.
Yani bu seçimin bayram havasında geçmesi gerekirken e, bu tip e, eylemlere e, tevessül edenlerin e, de aslında e, onlar acaba maşa mı yoksa gerçekten bireysel bir eylem mi yoksa birileri mi yaptırdı? Meşhur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Onu bilemem ki, bilemiyorum.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Çirkin. Olmaması gereken hareketler bunlar. Ee, demokratik bir seçim arifesindeyiz. Herkesin daha böyle sağduyulu davranıp e, e, o olaylara biraz yani daha e, iyimser bakarak seçimlere yaklaşması e, gerekiyor. Hoş değil, hiç hoş değil.
Eyvallah.
Benden böyle.
Ya Millet İttifakı'nın e, milletvekili adayları, Cumhurbaşkanı adayları falan daha böyle bir e, uzlaştırıcı e, tavırla e, süreci götürüyorlar.
Aynen. Birbirlerine birbirlerine yaklaşmaları lazım.
Ama e, sanki karşı taraf biraz daha işi böyle bir e, sıkıştırıyor gibi, böyle sıkıyor gibi.
Sıkıştırıyor. Evet. Evet. Maalesef öyle.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hoş değil işte. Dediğim gibi iki, e, bu olayları böyle kışkırtıcı şekle getirmek hiç hoş değil.
Eyvallah.
Arkada neler yatıyor, neler oluyor bilemiyoruz ama e, daha böyle sağduyulu ve e, kardeşçe bu e, seçime gitmemiz gerekiyor.
Eyvallah. Ya bu seçimin bayram havasında geçmesi gerekirken nedir yani bu yaşananlar?
Aynen, aynen, aynen.
Halk da üzülüyor.
Hiç güzel değil. Maalesef çok
Seçmen de çok sıkıntı çekiyor, üzülüyor.
böyle e, seyrettim ben, çok üzü- üzülerek seyrettim yani o çocuklara atılan taş bayana gelmiş burasına.
Evet, aynen aynen.
Bunlar çok üzücü şeyler.
Evet.
Hepimize gelebilir, hepimize olabilir. Onların kendi insanlarına da olabilirdi bunlar.
Aynen aynen.
Ama e,
Peki onların bir e, mitinginde yapılmış olsaydı böyle bir provokatif eylem, kolluk kuvvetleri ne yapardı?
hemen onları tutukladıkları gibi salıvermezlerdi maalesef. Arkalarını araştırır, soruşturmalara kadar giderdi olaylar. Şimdi hemen salmışlar yani.
Eyvallah, sağ olun.
Böyle.
Teşekkürler.
Şimdi öncelikle ben yirmi iki yaşındayım. Her gün Twitter'la uyanıyorum. Akşamları Twitter'la uyuyorum. Bu sabah gördüğüme göre e, muhaliflerden şöyle bir yorum gelmiş.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun taşlayanlar C H P'liler diye. Allah akıl ver, fikir versin diyorum. Yani başka bir şey söyleyemiyorum.
Yani hem kendileri yapıyorlar hem bize iftira atıyorlar. Yok böyle bir şey yani ya.
Evet, evet, evet. Ama inşallah bakalım on dört Mayıs'ta ilk turda bitecek abi. Öyle umuyorum.
Eyvallah. Ee, aynı provokatif eylem ee, bir C A K P'linin e, milletvekili adayının ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitinginde olsaydı kolluk kuvvetlerine nasıl emir verirdi? Ne yaparlardı?
Darbe olurdu darbe. Bir tur daha her yer yer yıkılırdı abi. Bir tur daha. Onların bir sözüne hop tüm ordu.
Eyvallah.
Hepsi böyle böyle yapıyorlar.
Süleyman Soylu dedi ki kendileri yaptırdılar dedi, değil mi?
Evet evet. Sabah gördüm evet.
Yani.
Olacak iş değil.
Ne düşünüyorsun on dört Mayıs'la ilgili? Ne olur seçim sonucu?
İnşallah ikinci tura kalmaz. Tek ümidim bu yönde. İnşallah ilk turda bitireceğiz abi valla.
Eyvallah, başarılar diliyorum. Nereden seyrediyorsun?
Kendilerine yakışanı yaptılar, gidecekler, sülale devri bitecek.
Eyvallah. Siz de yorumlarsın.
Katılıyorum. Biz Erzurum'a yakıştırmıyoruz bu tür provokasyon.
Zaten Erzurumlar yapmadı abi.
Evet, yapmadı.
Erzurum dadaşlar yapmaz böyle bir şey değil mi?
Yani biz yakıştırmıyoruz. Ee, sülale devri bitecek. Biz e, hepimizin amacı bir. Artık bir değişim şart. Yani biz bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu miting için izin aldı mı? Erzurum'da biliyorsunuz, ben Erzurum'u çok iyi biliyorum. Miting yeri sanayide bir yerdedir. Ekrem İmamoğlu esnaf ziyareti yapacaktı. Erzurumlar e, dürüst insandır, öyle bir şey yapmaz.
Aynen, dadaşlar Erzurumlar yapmadı bunu.
Ama ama Ekrem İmamoğlu izin almadığı halde provokasyonu kendisi yapmıştır. Ve kendisine yakışmayan hiç bir üslupla e, polislere, emniyete, ne bileyim valiye e, üslup, üslup hiç yakışmadı ona.
Ama şöyle e, yani e, yapabilirsiniz burada demişler.
Evet.
E, valiyi de aramış, belediye başkanı da aramış.
Yok, kesin yok. Yok yok kesinlikle izin verilmemiş. Ben Trabzonluyum. Erzurum'da da yaşadım.
Eyvallah.
Ee, Allah memleketimiz için hayırlı olmasını nasip eylesin.
Artık sormuşlar bir sıkıntı olur mu?
Ve efe, sonuçta, sonuçta hiçbir sıkıntı olmaz deseler bile hiçbirine o bölgede, ben orayı çok iyi biliyorum, Cumhuriyet Caddesi.
Olmaz. Buyurun gelin, hepsi kontrol altında demişler.
Orada esnaf ziyareti yapacaktı. Havuz başında miting yaptı. Orada mitingleri yasaklamışlar. Zaten seçim kurulunun inisiyatifindedir belirli bir günden sonra şeyler. Onun için tabii ki hiçbir şiddeti ben e, tasvip etmem.
Kesinlikle edilmemeli zaten.
Ama Ekrem, Ekrem İmamoğlu biraz daha İstanbul'u düşünmesi lazım. E, koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinglerini onun yapmaması lazım. E, bugün dünyada yetmiş ülkeden fazla on altı milyon insanı olan ülkeler var. Yani Ekrem, Ekrem İmamoğlu bir ülkeye hitap ediyor. Bu kadar onu boşlamaması lazım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu Türkiye'nin teminatı olan partilerden biridir. Ekrem İmamoğlu'na kaldıysa eyvah halimize.
Kesinlikle Ekrem İmamoğlu'na falan kalmış değil.
Evet.
Biliyorsunuz altılı bir ittifak var.
Ama altılı ittifak var ama onu savunacak adamlar var. İstanbul'un bir sürü sorunları var. İstanbul'u bırakıp da neden?
E, yardımcıları var, ilgileniyorlar ve maaş da almayacak adam.
Ya, ya yardımcı. Abi ben sana bir şey diyeyim.
Peki abi bir şey daha soracağım size.
Biz, buyur.
E, mevcut iktidarın bakanları milletvekili adayları oldu ve e, hükümetin bütçesinden
Abi kötü örnek, ben mevcut bak mevcut iktidarı da desteklemiyorum.
eyvallah.
Ee, mevcut kötü örneği bana verme. Ekrem İmamoğlu dürüst müdür değil midir onu tartışalım. He, he, şu anda şu anda İzmir bugün birinci sıra adayı Taraf gazetesine nasıl oy verecek?
Ben de dürüst diyorum abi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Atatürk çok büyük bir insan idi. Yani bu kadar insanlarıyla uğraştı.
Eyvallah.
Ben Atatürk'ten yanayım, başka bir şey demiyorum.
Biz de Atatürk'ten yanayız.
Eyvallah.
Merhaba hanımefendi. Pardon, kimdeyim? Gelin abi.
Ee, böyle bütçelerinden harcıyorlar ya. Milletvekili de olunca halkı güzel soyuyorlar işte. O yüzden dolayı e, bu tür
Onunla beraber harcıyorlar bakanlar paraları. İkisi biliyor.
efendim arkadaş
Arkadaş da biliyor.
Neyi biliyor?
da e,
Paralar harcadığını diyor. Biliyorsun sen.
Evet ablacığım.
ne diyorduk? E, milleti de soyuyorlar. Tabii ki İzmir'in artık akıllanması gerekiyor. Bu İzmir lütfen, lütfen diyorum, artık soygunculara, hırsızlara, P K K'lara değil, çalışanlara oy atsınlar. Çünkü İzmir, ben Atatürkçüyüm ama A K P'ye oy atıyorum.
Aynen. Eyvallah.
C H P'nin Atatürk'ümü sömürmesine, Atatürk'üme P K K bahane edip P K K'ya kurşun isteme oylarına hakları yok. O yüzden değil, C H P artık bu İzmir halkı Atatürk'ümüz diye C H P'yi tutmaktan vazgeçsin.
Evet. Neden?
Neden? İthal mi vekiller yetiştireceğiz? P K K'yı mı vekillere yetiştireceğiz?
Hayır.
P K K'yı mı meclise sokacağız?
E, e, A K P'de e, Hüdapar'ı soktu.
Apocuları mı serbest bıraktıracağız?
E, Hizbullah'ı soktu diyorlar.
Hüdapar hiç olmazsa Allah yolunda gidiyor. Allah düne kadar bombalar her yerde patlıyordu.
Allah yok.
Vatandaşlarımız ölüyordu. Canlı bombalar geziyordu. Şimdi yirmi yıldır rahat geziyoruz. Kıçınıza rahat mı batıyor? Bu kadar netim.
yirmi gündür rahat mı yaşıyorsunuz? Mutlu musunuz siz?
Ben mutluyum. Çok da mutluyum.
Yani tuzunuz kuru yani.
Allah başımızdan Erdoğan'ı eksik etmesin.